Efendim iyi akşamlar. Bugün akşamdan sesleniyorum sizlere. Hep gündüz gündüz olacak değil efendim. Bu sefer dedik akşam olsun, akşam yapalım dedik. Sorularınızı cevap verin dedim. Çünkü bayağı sorular gecikti. Onları yapacağım. Ee, bu arada e, şey, çalışıyor mu diye bakıyorum. Yakın bu, bu saatler yakını göremiyoruz. Şu anda e, pazar akşamı saat sekiz buçuk. E, yağmur şiddetini sürdürüyor. Şiddetli bir yağmur yağışıyla beraber sesim umarım geliyordur. Biraz daha tabii mecburen e, ses az gelecek. Mikrofonu takmadım çünkü kapalı yerdeyim diye. Yanıma suyumu aldım ve e, karavan komşumuz park değiştir demiştim. Hobby Excellent modeli vardı ya. İşte falan takıyorduk. Orada hatta bir arkadaşımız çok değişik bir şey yazmıştı sağ olsun. Acemiler yazmış. Uğur Çetin. <laughs> Teşekkür ederiz Uğur Çetin'e. Sağ olsun öyle bir değişik bir şey yapmış. E, acemiyiz evet, öğreniyoruz, ne yapalım yani biz de aramızı şey çıkarken öğrenmedik. Efendim Kamil Topak, Taylan Bey özetme kendini diyor. Teşekkür ederim, sağ olun. Murat Uzuner süpersin abi demiş. Tospi with Travel, Taylan Bey Mover sistemini tanıtabilir misiniz? Evet, onu anlatacağım ama şu yağmurlar bir geçsin. Ee, biraz evet. E, Sezgin Aydın, Taylan Bey uzun zamandır izliyorum sizi. Oralarda beş on karavan varken siz oradaydınız, görüyordum. Şimdi sizi orada muhtar yapalım. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun. Vallahi işte öyle aramızda şakayla muhtar diyorlar ama tabii ben çünkü ilk gelmiştim ama yapacak bir şey yok yani. Bundan sonra artık devam ediyor. Böyle doğaçlama videoları seviyorum demiş Gürkan Türker. Vallahi doğaçlama yani ben işte planla, e, planlamıyorum. Planlamıyorum. Diyorum ki yapalım. Yani konu çıksın. E, sizler de işte bilgi alabiliyorsanız biraz da sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Çünkü gerçekten sıkıldık artık yani. Hakikaten dayanacak gibi değil. Ondan sonra bu arada işte videolara bakıyorum. Ne var ne yok, ne yapılıyor, karavanlar ne yapıyor diye. E, Şubat'ta biliyorsunuz fuar. Bakalım fuar ne olacak bilmiyoruz. Şu anda fuar e, mesajlarını gönderiyor bizlere ama yani hepinize geliyordur zaten. Bilmiyorum nasıldır nedir onu bilmiyorum ama umarım fuar bu sene güzel geçer. Yani belki ateş Ocak sonunda bir şeyler belli olacak. Ocak sonu Şubat ortasında gibi. Hani bu kafeler mi açılıyor işte, restoranlar mı açılacak, oteller mi harekete geçecek, e, aşı mı gelecek onları bilmiyorum. Ben zaten bilemem onları. Ama herhalde bir biraz bir gelişme olması lazım. Çünkü piyasa gerçekten çok gergin. E, Sivri Kofli, si, ha, Sivri Kofli, Sivri Kofli demiş. Taylan Bey gerçekten muazzam bir üslubunuz var. Sizi dinlemek çok güzel. Teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Bu arada onları beğenelim. Kaan Kılınç, Kaan Kılınç. Çok samimi ortam demiş. E valla biz, biz normaliz. Yani çok da öyle şey yapmıyoruz. Erman Özçeri iyi yolculuklar, gideceğiniz yere kazasız belasız varın demiş. Evet, Erdem Bey söylemiştir. Ben bir yere gitmiyorum. Erdem Bey gitti.
<laughs> Erdem Bey karavanını aldı, dedi ki ben başka bir kampa gideceğim dedi. O kampı tam bilmiyorum. Ee, öğrenince sizlere haber vereceğim. Yavuz Güleç diyor ki Taylan abi seni seviyoruz. Zarafeti hiç bırakmıyorsun. Teşekkür ederim. Milletle konuşmak istemiyorum artık, tahammül edemiyorum. Görgüsüzlüğe kavgacı oluyorum demiş. Ya Yavuz Bey hiç gerek yok. Ee, siz neyseniz osunuzdur. Özel olmaya başlarsanız kendinizden çıkıp hep o özel adamı, yani özel Yavuz'u ya da özel Taylan'ı yaşarsınız ya da özel Ahmet'i yaşarsınız. O zaman da hayatınızda öyle biter gider, siz de toprağa gömerler. Onun için siz neyseniz o, yani öyle kalsın. Ben böyle beğeniyorsam böyle beğenirim. Benim özel bir şeyim yok. Hani aman beni seyredin, aman işte arabam var, teknem var. Ben böyle bir şey derdi değilim. Çok da gerek yok zaten. Onun için siz nesiniz osunuz. Ee, bu arada ben hatırlatayım. Çok yazmıştınız, daha doğrusu üç dört kişi yazdı ama e, bir de iki arkadaşımla mesaj, iki arkadaşım diyorum. Direkt mesajdan da internetten hemen e, Instagram'dan göndermişlerdi. E, şey meselesi neydi? Katıl butonu diye. Ben katıl butonundan haberim bile yok zaten. Katıl butonunu bir arkadaşımız yardımcı olacak ama onların bazı kriterleri varmış. Onu bilemiyoruz. En çok söylenen işte otuz bini geçmen gerekiyor. otuz bin aboneyi falan değil. Ben onları bilemeyeceğim. Onlar bakacaklar, bulurlarsa katıl butonu nerede <laughs> onu açarız. Açamazsak da sağlık olsun. Ee, katıl butonunun aslında şeyini öğrendim. Ee, nedir o? Yani manasını öğrendim. Ne olduğunu anladım. Ee, vallahi yani işte bir şey mi nedir, yardım e, tuşu falanmış, bilmem neymiş. Yani bizler konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, boş ver işte idare ediyoruz. Ee, bakalım ya, <clears throat> bana çünkü çok gez gez diyenler var. Belki onlar mı gönderdi acaba, dediler ki ya Taylan gezemiyor, arabası yok, şuna bir arabamı alalım falan diyor. Çünkü araba, araba olsa gezeceğim tabii. Niye gezmeyeyim? E, çünkü gezince tabii daha çok size paylaşabileceğim şeyleri. Tam da konuşacağım zaman ya sağanak ya, <laughs> bu nasıl iş ya? Biraz önce yağmıyorduk. Videoyu hazırladım, sağanak patladı yine. Neyse aman dam akmasın da. O çok önemli. Karavanların hemen hatırlatayım, tekrar söyleyeyim. Çekme karavan almak isteyenler, ikinci el, üçüncü el arabalar için söylüyorum. Mobil karavan almak isteyenler, yağmurlu havadan sonra gidin karavan almaya. Üstü akmıyor derler, akıyordur arabanın üstü. Sizin haberiniz yoktur. Onun için bunlara çok dikkat edin. Onlar çok önemli şeyler. Söyledim, şimdiden söyleyeyim. Efendim ilerleyelim bakalım neymiş. Dalıp efendim, Murat Uzuner süpersin abi. Teşekkür ederim. Arif Bakkaloğlu, Taylan kardeşim merhaba. Bulunduğunuz yerin konumu nedir? Ben işte Kalamış Fenerbahçe'deyim. Buradayım.
M Y süper bir tanıtım demiş. Teşekkür ederim. Sağ olsun. Ozan Birkan, yolculuk ne tarafa? Ben bir yere gitmiyorum. Onlar bir kampa gittiler. Herhalde Ömerli tarafında bir kampa gittiler ki tahminen Fava'ya gittiler. Fava Kamping'e. Levent Erköse, merhaba, aracın çeki topuzunun yüksek olmasıyla ilgili bir problem söz konusu. Bak güzel bir düşünce, doğrudur, haklıdır. Çeki oku mevcut halinden yirmi santimetre daha yüksek olsa bile kaplin montajında problem olmaz. Yaşanan sıkıntı stabilizatörlü kaplini tam açmadan küreye oturtmaya çalışmak. Bravo. Karavan çeki topuzuna, yani çeki demirine monte edilirken ön ok yükü mutlaka pilot teker üzerinde olmalıdır. Mover'la karavanı toz üzerine itekleyip pilot tekeri boşa almak büyük hatadır. Peki. Çeki topuzu üzerinden kaplin sağa ve sola kayarsa ok aşağı düşer. Bu ani yükle pilot teker kelepçesi kayarsa montaj yapmaya çalışan kişilerin ayaklarına zarar verebilir demiş Levent Erköse iki gün önce. Çok çok teşekkür ederiz efendim. Hatta sizin de beğenmişler. Bir de bir mesaj bırakmışlar. Onunla bir bakalım o mesaja. Ne yazmış altta? Ferruh yazmış. İşte bilgili birinin aynı, işte bilgili birinin aydınlatıcı anlatımı budur. Bir alay adamla acemilikler görüntüleri izledik. Neyse Taylan Bey de bu sayede acele video yükleyip taksimetreyi çevirdi demiş Ferruh Bey. Teşekkür ederiz. Sağ olun Ferruh Bey. Sizin de <laughs> bu eğlenceli görücünüz. Çok teşekkür ederiz. E, amacımız zaten bizim e, eğlenmek ya da sizi eğlendirmek değil. E işte buradan bilgi verebilmek ve şu Levent Erköse'nin yazdığı yazıyı okuyun bence. E, benim e, neydi? Hobby Excellent modelini tanıttığım videoda altında Ferruh Bey'in yazısı var yine iki gün önce. Çok teşekkür ederiz. Vallahi güzel olmuş. Bence de çok sağ olsunlar. Bak işte bir, bir şeye vesile olduk. Yani ne güzel işte abi. Biz orada bir şey yaptık. Evet acemiyiz, eğleniyoruz ama bir şey çözmeye çalıştık. Yolda giderken çıktı mı? Çıkmadı. Evet Volkan bir şeyler söyledi oradan. Pars Bey karıştı, katıldı. Efendim e, şey neydi? Hakan Bey orada zaten Hakan Bey eğleniyordu. Ben de çekeyim dedim hani işte size bir bilgi olsun diye. Çekmesem zaten biliyorsunuz bunları. Yeni karavancılar varsa dedim hani bir nebze bir şey anlatmaya çalışalım. Almanca olmasın artık, İngilizce olmasın, Fransızca olmasın. Türkçe bütün dünyada kullanılan bir sistemdi. Ama teşekkür ederiz sağ olsun Levent Erköse. Ferruh Bey de dayanamamış altına e, şeyini yazmış. E, Ferruh Bey bir şey yazmış buraya da bakalım. Aa, dışarı yani yazmış, ortaya yazmış. Hocam kusura bakmadı bir alay adam işi. Ne bu?
Hocam kusura bakma da bir alay adam işi tez haline getirdiniz demiş. <laughs> Hay! Ferruh Bey bayağı eğlenceli bir bey. Necati Aksoy abi daha çok video yok mu demiş. Yani Necati Bey sizin gibi çok yazan var ama ben her gün bir video çekemem. Benim öyle bir şeyim yok. Geçen gün çok kısa bir video yaptım sizlere. E, haberiniz var. üç dakikalık çok kısa şeyin üzerine ama ben onu Instagram'dan paylaşmıştım. E, benim şey şpildahlar vardı bu. Neydi ya? Sunroof'lar İngilizce sunroof. Daha da hepimiz sunroof diyoruz. Doğru, şpildah Almancası. E, onları böyle bantladım yağmurdan çünkü gevremişler. Eski araba tabii iki bin bir model. E şimdi değiştirmeye kalksam bir sürü para. Çünkü gene benim bildiğim bin beş yüz bin altı yüz lira bir pencere. E, maalesef. Onun için onu böyle paylaşmıştım. Çok kısa bir video oldu. Olsun, sağlık olsun. E, onun bakayım şeylerine bakayım. Bakayım bakayım. Bakayım bakayım. Bakalım ne olmuş. Vize, bak ne güzel bir, bir şey. Bak işte bu abi. Bir bant yapıyoruz hemen mesela diyor ki abi o bant burada olur, o bant şurada olur, o bant şöyledir. Wizard M C S E. Okuyamadım artık öyle okudum. Wizard M C S E. Flex tape suya dayanıklı banttır o. Bandı söyleyelim de kolay bulsun arkadaşlar demiş. Flex tape. Flex tape. E, Wizard M C S H var burada, ona bakarsınız benim. Bu e, nerede? Ya başlık yazmışım ki sağ olsun çok güzel. Başlık da yok. Bu bant şey pencerenin üstünü yaptığım videoda var efendim. Gariban adam. Abi bu ne ya? İki dakikalık video mu olur demiş. Evet ben de oldu. Hadi bakalım. <laughs> YouTube'un pek e, tasvip etmediği, onaylamadığı bir videodur ama on dakikadan aşağı istemiyor şey. Sorun değil, boş ver, izlerseniz izlersiniz. Melih Dinç. Taylan abi çatı membran döşemesi gibi eğitime göre üst üste binecek şekilde döşersen daha sağlıklı olur. Ellerine sağlık, Allah kolaylık versin. Çok teşekkür ederim Melih Bey. Sağ olun, işte sizlere de kolaylık. Son Mohikan. Oo, Taylan'ın action demiş. Kolay gelsin. <laughs> Sağ olun efendim. Kamil Toprak çok beğen, bu çok bilgilendirici oldu Taylan Bey. Keşke bandı alırken de video çekseydiniz. Adı neydi bandın, kaç paraydı diyeceğim. Şimdi oraya gelelim. İnternetten aldım. İsmi de çok, yani onu unuttum o zaman söylemeyi. Keşke almasanız. Ee, iki tane bant aldım. Çok sevindim. Şöyle bardak kadar, şöyle içi şöyle bomboş. Üzerinde de üç, sadece üç defa dönmüş. Kaç para alındı? Hadi şimdi yazarsınız yine. Ferruh Beyler eğlenir yine. yetmiş lira verdim. Ayıp be. İki tane üç defa dönmüş bant. Bir geldi incecik bir şey. Ben yani firmayı arayacaksın da firma ne diyeceksin? Sen kabul ettin diyecek. Aldı verdin parasını diyecek. Onun için internetten değil, ben görmek istiyorum. Bir şeyi görmek istiyorum. Görmek. Artık dokunacağım. Ben öyle internet internet tamam o yerine gele gelir de İnternetten bakarak şey gö- göremediğim için istemiyorum. Ben, ha bir de şu var. Kullanan kişiler var. İşte burada yazıyorsunuz, sağ olun. Kullanan kişiler bunu önemsiyorsa tamam, o zaman diyoruz ki tamam, demek ki tekrar söylüyoruz. Flex tape suya dayanıklı banttır o diyor. İçi böyle ciklet, ciklet gibi. Bakalım başka başka ne diyorlar efendim. Ha, Ali Haydar Usta karavan ta- tamiri yap abi, kolay gelsin diyor. Ben aman abi bu arabanın bir yerinde bir şey olmasın da. Pandora T R, Taylan Bey videoları az tutalım. Ha, uz, az uzat. Bu ne ya? Neyse. Ha şey, tadına doyamadım diyor. Canım bu kadar video var artık. Bunun içinde bir iki tane de üç dakikalık video yaptım. Bu bana da şey yapmayın ya. Ee, evet, sakalımı için yazmışlardı. Ben sakaldan ben de memnun değilim aslında. Ee, Avrupa'ya hazırlık işte, yani Almanya'ya hazırlık yaptık öyle ama e, sonuçta siz dili iyi konuşun da sizin sakal makal, çünkü Avrupalar biliyorsunuz nedense böyle bir Türkler gibi bizim gibi değiller. İlla böyle kendilerine benzeyecek insanlar falan filan. Ee, biraz öyle saçma bir, benimki de bir saçmalık zaten yani çok da bir şey yok. Ben sevmiyorum sakalı. Ee, ama geçen gün de işte sakallı beğendiler. Ee, bir reklam filmi çektik. İnternette gösterilecek. Sürpriz olsun izlerseniz. Ee, hatta olunca da ben zaten buraya koyacağım. YouTube'a. Çok kısa bir videoydu. Üç, üç mü? Üç versiyon çektik sanırım. Üç tane çekildi ayrı ayrı. İnternette seyredeceksiniz. Şu an bir tane zaten çıkıyor. O küçük bir şey. İyi oldu bu araya hakikaten çünkü çok zorlandık. Ee, samimi söyleyeyim. Ee, söylemek istiyorum bilin diye. Şubat sonu benim için sondu. Yani bir yıldır cepten yedik artık nereye kadar yani diye çok zorlanıyorduk. Bu iki reklam sağ olsun. Şimdi belki işte tabii diyecek, aa can vurdum voleyi falan, tabii siz öyle bilin. Öyle bir şey yok. Voleyi bizler vurmuyoruz. Voleyi babalar vuruyor. İsmi olan kişiler vurur, bizler vurmayız. Evet efendim, şimdi şimdi. Nedir? Ee, Erman Özçeri. Kolay gelsin, elinize sağlık, güzel oldu diyor. Düşük maliyetle kendi gayretinizi yapmak en güzeli, masraftan kurtuldunuz, ev ekonomisi demiş. Teşekkür ederim, sağ ol. Yani işte onu yapabildik. Ee, başka da bir yani bunu, onu yaptım. Ben mantıklı da güzel oldu. Sağ olsun Volkan da, benim komşum Volkan da bana yardım etti. Bizim videomuzu çekti. Renk uyumu da olunca sorun olmamıştı. Renk uyumu, ha gri, <laughs> gri, gri mi oldu? Peki Ozan Birkan demiş renk uyumunu. Evet Ferruh, ne kadar önemli ve bilgilendirici yayınlar yapıyorsunuz bir bilseniz demiş. Peki teşekkür ederiz, sağ olun. Ee, Ondan sonra bakalım bir de Next Top One Life. Dur ne oluyor? Ha. Next Top One Life demiş ki kolay gelsin abicim, teşekkür ederim, sağ olun. Kara Kartal. Aa, Kara Kartal bizim meşhur. Bizi ya başından beri bizi çok sağ olun takip ediyor. Merhabalar Taylan hocam, paylaşımlarınız için teşekkürler. Emeğinize sağlık, sağlıcakla kalın. Saygılarımla Münih'ten Sami Cem. Evet, selamlar, hürmetler. Münih'ten bizi izliyor efendim, sağ olsun. Keşke e, Avrupa'da olsak da bu karavanların e, orada daha e, hazırları ve güzelleri var ama tabii orada çok tabii ucuz çünkü orada Ö T V ve K D V olmadığı için oranın parası ya da tabii aslında ucuz. E, ama bakalım kısmet yani belki olur belki olmaz ama bir, bir e, yani gerçekten bir mobil karavan benim istediğim beş yüz kırk dört Hymer. Çok istiyorum onu kullanmak. Belki de küçük bir yol bile gitmek bana yeter. İzmir ben in İstanbul. Kolay gelsin abicim. Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Bu video sanki daha önceden izlemiştim. Kolay gelsin. Evet, Venüs ve Çiçekler. Doğru izlediniz. Onu şeyde izlediniz. Buraya koymadım. Instagram'da kısa yapmıştım. Ee, I G T V'ye konmamış. Yani uzun videolar. O arada Instagram'da problem varmış. Benim haberim yoktu. Ee, teknik olan arkadaşım söyledi. Senin koyduğun gün dedi Instagram'da problem vardı. I G T V'leri kabul etmemiş, kısa tutmuş. Yani normal işte altmış dakika, altmış saniye mi oluyor tam onu bilmiyorum. Kerem B. Seni de bir şey tamir ederken gördük ya abi, kıyamet bugünmüş <laughs> tabii. Valla ne bileyim işte olabildiği kadar yaptım ben de yani. Aman ben teknik adamım falan, ben karavan doktoru falan değilim yani. <laughs> Efendim oyuncak oyun oyna. Demiş ki o kapağı, o kapağı kalıp olarak kullanıp fiberden yenisi yapılır diye düşünüyorum. Fiyatı da uygun olur. Evet, onu ben nereye gideceğim de kimle yaptıracağım da falan da filan. Bir de e, sanıyorum bu yeni yapılan pencereler, hafif bombe ya. Şu bombeler de dolular, oraya dolu yağdığı için çatladı ve durduramadık. Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok. O dolu artık şey. Vurup kayıyor ya, vurup kayıyor. Bakın bu camlar, yani bu şey camlar, e, bunlara bir şey olmadı. Böyle inen camlara, bu camlara. Ama üstteki camlar, e, mesela yanda Volkan'ın sıfır karavan. Üstteki büyük e, şey, e, üst penceresi mesela kenardan iyi çatladı yani. Dedi ki hiç ben bunu da bir daha alamam yani, siparişini veremem çünkü çok ciddi para. Ben oturdu bantladı onu. Şimdi yağmur sağanakta falan giremedim. Yok abi bir şey girmiyor dedi. O da bu banttan yapıştırdı, öyle bir şey yaptı. En kötü epoksi yapacağım yani, ne yapayım? Pencerenin üstüne epoksi. Güzel böyle sıvayacağım hava kuruduğu zaman. Epoksi zaten biliyorsunuz taş gibi oluyor. Ee, ama tabii şey yani pencere bütün o özelliğini kaybedecek. Hoş, şu anda da kaybetti zaten. Önemli değil. Önemli değil. Su akmasın yeter. Melik Özdemir çamur bant diye geçiyor. Ha, çamur bant. Bakın buyurun işte gördünüz mü? Ah, üç dakikalık video yaptım. Bak ne güzel. İnsanlar bana bilgi verdiler. Size de verdiler. Çamur bant deniyormuş. Peki efendim. Çamur bant. Başka haberimiz, başka bir şeyimiz var mı? Biraz geriye gidelim bakalım.
Efendim, efendim. Tolga, Tolga Yalçın'ın videosunu çok beğenmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Tolga Yalçın'la biz video yapmıştık. Geldi sağ olsun, beni tanıttı. Benim e, haberimi yaptı. Çok da güzel Tolga Yalçın paylaştı aslında onu. Biz oradan seyrettik. Çok da iyi oldu. Onu da izleyin. Taylan Erler'le muhteşem sohbet yazıyor başlık. Yeni bir hayat, karavan mı ev mi sebepleri demiş. Ee, çok da güzel bir, yani bazen aslında beni ben değil de başkaları güzel tanıtıyor. Sağ olsun. Onlar da çok başarılı. Böyle karıştırıyor. YouTube da bazen kafayı karıştırıyor. Ben YouTube açayım dedim. O reklam, ah bu reklamlar bu ara. Bu ara şu reklamlar yok mu? Ortalık reklam kaynıyor arkadaşlar. Ha. Bunu kapatalım. Ee, bir geriye gidelim. Ne bu? Karavan sobada küçük ayrıntı. Ha, sobada bir şey anlatmıştım. O da mesela orada bakalım sorularınız bir şeyiniz var mı? Ee, karavan doktoru Eyüp geldi biliyorsunuz. Damar Project. O da sizlere sürprizlerle geliyor. Belki izliyorsunuz Facebook'ta. Ee, Damar Project sayfası var. Karavan Doktor diye geçiyor. O da güzel bir yer açıyor şimdi. Onun koşturmaları var. Sanıyorum Nisan'ın başında ya da Mart sonu, emin değilim, açıyor. Ee, çok güzel bir yer açıyor bir yerde ama onun bayağı bir uğraşı var. Kolay değil. Efendim Hüseyin Erdoğan demiş ki o şey sobanın çubuğu içine girip çıkıyordu ya. Allah hepimize iyi ve hayırlı gelecek nasip etsin inşallah demiş. Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Levent Yavuz, Taylan Bey tarzınız harika, mütevazı ve samimiyetiniz, samimisiniz. Sizi seviyoruz. Ben de sizleri seviyorum. Çok teşekkür ederim. Hatta üç tane cevap gelmiş buraya. Ha, başkaları da ona yazmış. Tanıyor musunuz siz de falan, biz de sizi seviyoruz diye. Teşekkür ederiz. Mustafa, iki bin yirmi bir yılında tüm insanları Allah korusun. Temennilerimle size de huzurlu bir yaşam dilerim Taylan Bey. Vallahi iki bin yirmi bir bakalım nasıl gelecek. iki bin yirmi zaten e, tarihsel şeylere bakıldığı zaman iki bin yirmide zaten bir şey olacakmış, bizim haberimiz yoktu. E, oldu da nitekim ama en e, engel olunamayan şey biliyorsunuz tabiat. Tabiatta böyle herkes böyle oturuyor. Abi de ne yapacak çok yani. Durduramıyorsunuz. Heh, kediler geldi. Vereceğim. Tamam. Pıs, pıs, pıs. Vereceğim. Mama istiyorlar. Kimse yok dışarıda. Yağmur sağanak ve karavanın altında ısınmaya çalışıyorlar. Yani daha doğrusu sobanın sıcaklığıyla. Efendim Aydın Doğan. Hani bir roman okuduğunuzda birkaç sayfa sonra romanın kahramanı olarak bulursunuz ya kendinizi. Videolarınızda bu şansı veriyorsunuz izleyicilerinize. Bu kurguyla ya da yetenekle ilgili bir şey değildir. Bu kalp zenginliği dedikleri şeyin ta kendisi aslında. Paylaşıldıkça çoğalan tek şeydir sevgi. Teşekkür ederim. Sağ olun. Aydın Bey, e, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. O sizin e, efendim efendiliğiniz, güzelliğiniz. Çok